Herkese merhaba, Doktor Berk Karatas ben. Orgazm olduktan sonra, yani erkeklerde boşaldıktan sonra idrar, hemen idrar yapmalıyım. İdrar işte orayı temizlesin vesaire gibi bir durum var. Tabii bu e, kültürel de bir durum, inançsal da bir durum. Çünkü hani oradaki spermleri ya da sıvıyı atıp e, idrarla temizlenmek, sonra da abdest almak gibi bir şeyimiz var. E, inançsal bir e, değerimiz var. Yani bazen de kültürel de olabiliyor. Hani bir an önce temizleneyim vesaire, idrar da gitsin diye. E, mastürbasyon videolarında hep anlatmıştım. İlişki videolarında da anlattım. E, ilişkiye başlamadan önce ya da bir, herhangi bir cinsel eyleme başlamadan önce idrarınız varsa yapmalısınız. E, ve sonrasında da hemen idrar boşaldıktan sonra yapmamalısınız. Bunun nedenini fiziksel olarak hemen anlatayım e, ve bunu artık yapmayalım. Şimdi çünkü hemen idrar yapmaya çalışıyor kişiler. O zaman yapamıyorlar, sıkıntı oluyor vesaire. O zaman benim idrar şikayetlerim var deniyor. Bu bir problem. Şimdi biz, bakın burası idrar kesesi. İdrar kesesinin hemen altında bir sfinkter, yani kapatma açma mekanizması vardır. Öyle düşünelim. Burası prostat. Şurası idrar yolu. Bir de prostatın hemen altında bir aç, açma kapama mekanizması vardır. Şimdi spermler, yani biz boşalma zamanında spermler buraya düşecektir. Şimdi idrarımızı yaparken üstteki mekanizma açılır, alttaki mekanizma açılır. Ne olur? Mesanenin o boyun dediğimiz kısmı açılır. Bu idrar yolu genişler, burası da genişler ve idrarı yaparız. Bunda bir sıkıntı yok. Bittiği zaman idrarımızda bu ikisi de birden kapanır. Dolayısıyla idrar kaçırmayız. İdrar kesemizde idrar olsa bile idrar kaçırmayız. Boşaldığımız zaman, yani spermler dışarı atılacağı zaman üst taraf kapanır. Çünkü spermlerin geriye, yani buraya, mesaneye kaçmaması gerekiyor. Burası, şuradaki mekanizma kapanır. Alttaki mekanizma ise açılır. Çünkü spermler buraya düşecektir. Buraya gitmesin diye burası kapanıp burası açılınca da ön tarafa gidecektir. Boşaldıktan sonra hemen idrar yapmaya çalışmak, o zaman ne olur? Şimdi burası hemen boşaldık. Boşaldıktan sonra burası kapalı, burası açık. Hemen idrar yapmaya çalışmak, bu otuz saniye, bir dakika, iki dakika, üç dakika fark etmez. Bu kapalı olan kapalı olan sfinkteri, yani şu mekanizmayı hemen açılmıyor. Bu yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş açılıyor. Yani bunun açılmasına biraz izin vermek lazım. Siz hemen bir iki dakika içinde üç beş dakika, on dakika, on beş dakika her neyse yapmaya çalışırsanız burası otomatikman zor açılacağı için, bir de ıkınarak basınç sağlamanız lazım e, çoğu zaman. Zor açılacağı için idrar yapmanız çok zor olacaktır. Ve yaparken yanmalar olacaktır, sıkıntı olacaktır vesaire. Dolayısıyla bunun bir anlamı yok. Teknik olarak zaten cinsel eyleme başlamadan önce idrarınızın olmaması gerekir. Ha, burada sonrasında ben hani azıcık bile idrar olsa onu yapayım, burayı temizleyeyim mantığı çok doğru bir mantık değildir.
Biraz bekleyin. Yani bir yarım saat bekleyin. Buradaki mesane boynu e, iyice açılsın. Yani daha doğrusu orada kasın kasılması geçsin. Ondan sonra yavaş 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 açılacaktır ve idrarınızı rahat bir şekilde yapacaksınız. Mekanizmayı zorlamamak lazım. Ben bunu şuna benziyorum. Nefes alırken aynı anda yutkunamazsınız. Yani yemek yiyemezsiniz. Orada bir kapakçık vardır yukarıda da. Siz nefes alırken o nefes borusuna açar. Yemek yerken de yemek borusunu açar. Yani do- dolayısıyla ikisi aynı anda açık olamaz. O zaman ne olur? Yiyeceklerimiz akciğere kaçar. Bu da hemen hemen aynı mekanizmadır. Dolayısıyla hemen lütfen şey yaptıktan sonra idrarınız yoksa bile idrar yapmaya çalışıyoruz. Bunu yapmayın. Bu size hem idrar şikayetlerim varmış gibi yalancı bir hastalık ya da yalancı bir şikayetler ortaya çıkartıyor. Teşekkür ederim.